Ben seni istemiyorum. Hadi sen siktir git. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit.
Ben Ahmet Çoban.
Bugün sizlerle birlikte Ahmet'imle Escape the Backrooms'da farklı seviyedeyiz. Çünkü arkadaşlar önceki seviyedeyken bilin bakalım ne oldu? Bilgisayarım çöktü ve kayıt sikildi.
Evet ve şu an çok sıkıntılı bir yerdeyiz.
Ananı sikeyim.
Çok iyi. Ne oluyor oğlum?
Arkandaki kapılara bak. Kapıları arkandan git kitle. <laughs>
Oha! <laughs>
Adam havaya koydu. Abi ya.
Bu seviyede ne yapacaktık biz?
İnan ben de bilmiyorum.
Hatırlamıyoruz.
Bu level 9 bu arada.
Aa, bir dakika. Buradan bir göz gelecekti.
He, sikilecektik sonra.
Büyük bir göz. He, biz dövecekti. Şerefsiz öldürecekti bizi.
Ahmet bak bilgisayar falan var. Bilgisayarlar falan bir silah yapacaktık ama.
Evet. Niyet ettim zan için yarabbi bu evden çıkmaya. Ne oluyor lan?
Bismillah.
Burada bir sürü sinek var ve delilik başlangıcı. Bu neydi? Bu da neydi? Akıl sağlığımı kaybediyor olmalıyım. O zaman hemen su içmeliyim. Ne oluyor lan?
Yere giydim ben. Hem de büyük yere giydim.
Kaç santim olan yere giydin?
31. Bak oğlum onu bunu boş ver.
Büyükmüş lan. Küçük mü?
Ya oğlum ya bak yine konu yanlış yerlere gidiyor. Diyor ki arkadaşlar diyor ki bak sen buradasın diyor. Şu üç kırmızı yanan evleri. Ananı götünü sikeyim.
<laughs> Ben de öldüm.
Orospu çocuğu altıma sıçtım.
Burada 3 tane kırmızı yanan ev var.
Bak şimdi o yanan ev, bak o yanan evlere gidip bilgisayarları yükleyeceğiz.
Bir arkadaş bize diyor ki
Ben siktir olup gidiyorum. Hadi bay bay.
bir de diyor ki eğer oralara gitmezsen diyor alırız seni düz yatırıp ters sikeriz diyor.
Ne diyor? O ters yatırıp düz sikmek olmasın.
Yok.
Nasıl bir fantezileri var amına koyayım. Aga gel, bir tane ev burada. Bu ev. Hocam.
Orası da açılıyor. Açıldı mı?
Açıldı lan.
Açıldı mı? Kanka bence kıça kıça kıça.
Kıçamam kıçamam. Badem suyu içtim artık.
<laughs> Kıçamam.
Selamünaleyküm. Ben banyoya kendimi kilitledim.
Ben tam bu... Niye kilitledin?
Anasını!
Bağırma sesi geldi oradan.
Allah belamı versin. Altıma sıçtım. Sandalyeden düşüyordum.
Teams.
Değilim.
Ya
Amına koydumun oyunu. Kapıları kilitlemeyi unutma bak, geliyor. Kapıyı açıyor, sikiyor. Bak beni düz yatırdılar, ters siktiler.
yemin et.
Seni de sikmesinler.
İnşallah. Ve burada bir bok yokmuş.
Orada bok yok. Orada çiş var. Her bok zamanı çiş zamanıdır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama her çiş zamanı bok zamanı değildir.
Ya kanka ne diyorsun?
<laughs> Tuvalete kendini kitle. Geliyor!
Bismillah. Lan tuvaletteyiz estağfurullah. Lan Allahu Ekber.
<laughs> Evet arkadaşlar, yine geldik. Ölmeden yine geldik. Ahmet burada badem suyu var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Allahu Ekber.
Safa suresini bir geçiririm sana.
<laughs> Adam oradan imana dönüş.
Safa suresi.
Ben Bodrum'a indim.
Rabbus semavati vel ardı ve ma beynehuma ve rabbul meşarik.
Ben Bodrum'a iniyorum Ahmet. Bu ne?
Bodrum'a mı iniyor?
Aa, burada hub var lan. Bodrum'da hub var. Gitme. Bodrum'da hub var.
Bodrum'da hap mı var?
Evet.
Ha siktir geliyor. Aç kapıyı.
Şerefsiz.
Oh.
Kapıyı açtı. Bana kilitledi.
<laughs>
Vay orospu.
Yürüyüşe bak. Bir daha öyle yürüsene. Ama sen çok komik yürüyorsun.
Nasıl görünüyor? Bak yana bakarak yürüsene. Bakayım nasıl görünüyor. Michael Jackson'ın öz evladı be.
<laughs>
Aa!
Yahan. Ben yokum hocam. Orospu.
Bakıyorum oğlum.
Wow. Kapıyı yüzüme kapattı orospu. Bak burada hiçbir şey yok.
Geliyor piç geliyor piç geliyor. Kapıyı kilitle.
Anız. Valek. Hakkım aram. Valek.
Evet arkadaşlar, bir sıkıntımız yaşandı ama.
<clears throat>
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu birabbil felak min şerri ma halak.
Kapı kapanmıyor. Kilitledim kapıyı.
F'ye bas.
Tamamdır.
F'ye bas.
Beni bir salın abi. 2 dakika bir.
Ne yapacaksın? 31 mi çekeceksin? Oha!
Ne var ya?
Kank! Ananı bacını.
Arkadaşlar az önce tuvalete sıçtım.
Bok gibi tat lan. Lan adam bok göndermiş amına. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Orospu. Sen araştır, ben oyalıyorum. Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Ne oldu? Girdi mi? Girdi mi?
Şu an sende mi?
Ha, beni görüyor şu an. Bir kişi var zaten. Sen istediğin gibi araştır. Ben bunu oyalıyorum.
Ölürsem senin.
Girdi mi? Girdi mi? Amına girdi mi? Agla agla.
Oğlum bence biz yanlış yere geldik.
Madem yanlış yerdeyiz niye yaratık var amına? Ben bir badem suyu içeyim.
Allah biliyor. Allah biliyor. Ha.
Ahmet kayboldum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
İyi.
Usta burada çıkış yok.
Usta sen oradan kaç kurtul.
Usta biri geliyor.
Usta kaç kurtul, bir yerini kurtar.
Ha mal. Hayır. Kanlı. Yarraklı.
Pardon arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Ben altıma sıçtım.
Ne güzel. Su var. Glevrem. Glevre.
Yok, beni de vardı yeter kadar.
Abi. Anan var mı? Varmış. Nereye gittin usta?
Usta beni siktiler.
Ahmet Suri. Peki bu ne alaka?
Oo tavuk be. Evet arkadaşlar, Ahmet diğer bilgisayarı da buldu. Helali hoş olsun.
Bir tane bilgisayar kaldı da. Anam. <laughs>
Bir açmayı deniyor, dikkat et bak. Ahmet.
Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı.
<laughs> Abi tiplere bak ya. Aha. Gitme. Ahmet gitme, orada adamlar var.
Ulan bak.
Kilidi aç.
Kır lan kapıyı. Kır lan kapıyı. Ağla.
Ahmet göz geliyor, eğil.
Ben yokum. Aa! <laughs> Sen nasıl ölmedin? Aa!
Evet arkadaşlar, ikimiz de yarrak gibi öldük. Tekrardan çözeceğiz.
Açıldı! Arkadaşlar bak.
Benim sayemde.
Ah.
Benim sayemde.
Evet, Ahmet sayesinde bu arada her şeyi Ahmet buldu. Ben yarak gibi dikildim.
Evet. Son bilgisayarı sen buldun sadece.
Aynen de. Arkadaşlar. Ahmet'e sorabilirsiniz. Yaklaşık 1,5-2 saattir şunu uğraşıyoruz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet.
Ahmet ben ok buldum.
Tavan.
Ben oka gidiyorum. Ben bir yere girdim.
Sen nerede?
Allah çarpsın ben bir yere girdim. Aa geçtim lan. Bu ne lan? Milli egemenlik kapısına geri döndük. Restricted area.
Burası yeni gelmiş.
Evet ben buraları... Has siktir. Neyse arkadaşlar bu bölüm uzun oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın.